Almanya'da yaşamak, Almanya'da kalmak, iş bulmak daha ne kadar kolaylaşabilir bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi sen iş bulma vizesiyle Almanya'ya geldiğini farz edelim. Onu da zaten bir önceki videoda anlattım ben. Şimdi iş bulma vizesiyle Almanya'ya geldiğin zaman zaten kendi mesleğin ve diploman üzerinden geliyorsun. Tamam mı? Geldin, burada iş başvuruları yapıyorsun. Yaptığın zaman da farklı bir meslek adına da iş başvurusu yaptığını farz edelim. Ve bundan da kabul olduğunu farz edelim. Almanya sana sen başka bir meslek adına çalışamazsın demiyor. Kendi mesleğinde iş bul demiyor. Yani sen kendi mesleğin dışında da aynı zamanda Almanya'ya geldiğinde iş bulup kalıp çalışabiliyorsun. Almanya sana diyor ki iş bulduysan okey kardeşim diyor. Zaten sen iş bulmak için gelmiştin diyor. Ve sen de işini bulup çalışmaya devam ediyorsun. Sonrasında tekrardan iş değişikliği yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sadece ufak tefek izinler gerekiyor. Ona haber veriyorsunuz. Takip edip beğenmeyi